Annemin en küçük çocuğuyum. 4 çocuk annesiyim. Mazıdağı'nda yaşıyorum. Annemle aramızda çok fazla mesafe yok. Annem kendi evinde yıllardır, 7 yıl önce babam vefat ettikten sonra annem yalnız yaşıyor. Annemin bugüne kadar hiçbirimize ihtiyacı olmadı. Çünkü biz her geldiğimizde temizliği, evi, yemeği, aşı, kendi hizmetini, kendi alışverişini her sabah çıkar kendi alışverişini yapardı. Annem bugüne kadar hep doğal beslendiği için hiç hastalanmadı, hiç hastalık geçirmedi. Sadece o kendisi anlatıyor bize, 95 yıl önce bir salgın vardı bunun gibi. O zamanlar insanların nasıl ulaşım ve doktor olmadığı için insanların çok fazla öldüğünü anlatıyor bize. O zaman da yakalanmıştı ve iyileşti. Şu an koronaya yakalandı. Koronaya yakalandıktan sonra geldik, evde baktık ona. 7 gün evde Favir Kovir tedavisini yaptığımız ilaçla. Daha sonra Mazıdağı İlçe Hastanesi'ne götürdük. Oradan sevk ettiler. Ambulansla Mardin'e götürdük. 2 gün yoğun bakımda kaldıktan sonra servise çıkardılar. Sağ olsun Ahmet Bal hocamız, Erdal hocamız ekibiyle beraber o kadar güzel bir tedavi, o kadar ilgi ve alaka, gece gündüz uyku yoktu. Annem gibi bir sürü yaşlı vardı orada. Çoğusunun rafakatçısı yoktu. Bu sağlık çalışanlarımız hem rafakatçı hem sağlıkçı olarak daima korona ve yaşlı hastaların yanında oldular. Onlara buradan teşekkür ediyoruz. Annem 12 günlük tedavi sürecinde taburcu olup eve geldi. Çok şükür genel durumu çok çok iyi. Yeme içmesi. Şu anda bile kalkıp eskisi gibi odun kırmayı, temizlik yapmayı o kadar çok özlemiş ki. İnşallah yine bize ihtiyaç duymadan hayatına kaldığı yerden devam edecek. Tüm korona hastalarına acil şifalar diliyorum. Yüce Rabbimden dilerim bir an önce bu hastalığı dünyadan alır götürür. Tertemiz bir 2021 ile başlayalım hayatımıza. Herkes annem gibi taburcu olup eve gelmesini temenni ederim Rabbimden.
Torunun torunu oluyorum. Ve işte en küçük torunları benim. İşte ninemi de ayrıca çok seviyorum işte. İşte bu hastalığı geçirdiğini duyduk işte, biz de çok üzüldük işte. İşte neyse ki işte çok şükür bir şey yokmuş. Biz de işte bu duruma çok sevindik. İşte ona yardımcı olmaya çalışıyoruz işte.
Wana sorik û xurî bûn. Zû de yê. Wek ev êşa çawa Xwedê da, Xwedê wer sorik û xurî jî da. Ew sorik û xurîna canê sêleka sor dibû, sor dibû, sor dibû, pizikê hûrik sêlek pê dimirin. Tixtor tune bû. Ew jî ê xurî jî wek tava germ wan ki dibû peq, ew peqina çavkê wan da, çavkê wan kor dibûn dimirin, bi sorika sêlek nema. Ê sê sêlekê wan ba jî yek anca dima ya nedima, bi sorika dimirin. Xewê çaxê tixtor tune bû, ka çi bû û dûr re xela bû û qumil tene xwar û nangiranî bû, feqîr bû, xela bû.
Belê. Navê êşa we çi bû?
Navê êşa me bi kurmancî digot sorik û xurî. Sorik û xurî za sorika digot çîçek gulçîn za çi. Îca canê wan sor dibû, sor dibû, derfê sor dibû. Hinek difilitî, hinek nedifilitî.
Hûn ana xwe çawa hez dikin?
He?
Hûn ana xwe çawa hez dikin?
Çawa xetîb çi?
Yani hûn ana çawa nin?
Ana çawa ye?
Hûn ana ka duruma we çawa ye?
Ma duruma me em yexçar in, yexçar in. Yexçar in, kêm qewet in, heşçê me, xwîna me, gişî me kevn bûye. Em bende rehma Xwedê ne û vî silam me Erdogan me.